Cumhurbaşkanı Erdoğan da şu anda alkışlar eşliğinde eşi Emine Erdoğan'la birlikte salona giriş e, yaptılar. Davetliler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı alkışlar eşliğinde e, karşılıyor. Göreve başlama törenine Cumhurbaşkanı Erdoğan şu an itibariyle sergi salonunun bulunduğu e, Beştepe'ye geldi. Davetliler ellerinde cep telefonlarıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tebriklerini dile getiriyor. Alkışlarla Cumhurbaşkanı Erdoğan salona giriş yaptı. Türkiye Yüzyılı sloganıyla yola çıkmıştı Cumhur İttifakı Adalet ve Kalkınma Partisi ve şu an itibariyle Cumhur İttifakı'nın lideri Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzde elli iki virgül on sekiz oyu alarak yeniden bir kez daha Cumhurbaşkanı oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin on ikinci Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sergi salonunda.